Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Toyota Hilux. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili noktadan başlayıp hatlarını komple kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçeve piyano bilek parlak siyah kaplama şeklinde. Aracın orijinal havalandırma peteklerini herhangi bir kesme biçimi olmadan, aracın orijinal klima kontrollerini, dörtlü tuşunu, otomatik klima tuşunu içine alabilir nitelikte. Fit olarak da 9 inç cihazımızı kaplıyor. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, ilgili kısma bir fit USB alanı oluşturduk. Orijinal görünüm gibi oldu. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites alıyoruz. Kamera otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı verebiliyoruz. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor. Araç 2012 model. Bunların farklı versiyonları da var. Eğer araçta direksiyon kumandası olsaydı sorunsuz bir şekilde cihazın üzerinde çalıştıracaktık. Bu araç baz model olduğu için direksiyon kumandası çalışmadı. Cihaz araca neler kazandırdı? Birinci olarak dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Waze ya da farklı uygulamalar kurup kullanıcı araçta kullanabilecek. Play Store hesabı ilgili kısımda. Radyo kısmı, radyoda 18 adet istasyon hafızası var. Bu şekilde tut çek yöntemiyle de kayıtlarımızı alıp bırakabiliyoruz. Bluetooth'ta telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonu ilgili kısma bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyede olacak. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabiliyor. 2 adet USB var. Birinci biraz önce gösterdiğim fit alanı oluşturduğumuz USB. İkinciyi de torpil içerisine bıraktık. Flash belleği takıyoruz. Dahili hafıza ya da USB'den seçimler yapabiliyoruz. Gibi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine aynı USB üzerinden videolar da açabiliyoruz. Bellekten ya da USB üzerinden. Cihaz 1024X600 IPS ekrana sahip. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Cihaz Android işletim sistemi olduğu için cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek birçok uygulama, YouTube ya da farklı uygulamalar internet paylaştırıldığı zaman kullanıcı aracında kullanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Android 10 işletim sistemi var. T3L denen bir işlemci kullanıyor. 2 GB RAM, 32 GB da dahili hafızası var. Android 10 da işletim sistemine sahip. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.